E, taraftarın bu sahip çıkışı beni hiç saklamama gerek yok. Çok mutlu ediyor, çok e, keyif veriyor. Bu harika bir şey. Ben bu sahip çıkışın sadece işte iki haftadır işte oynanan, oyun alınan sonuçla bağlantılı olduğunu düşünmüyorum. Beşiktaş geçmişinden beri öz kaynağıyla var olan, öz kaynağıyla en güzel, en başarılı, en şaşalı günlerini yaşayan kulüptür. Ben de Beşiktaş'ın öz kaynağından gelen birisi olduğum için hem oyuncu olarak öz kaynakta yetiştim ve profesyonel futbol oynamaya başladım. Hem de antrenör olarak öz kaynakta yine yetişip bugün burada karşınızda oturuyorum. Bu sahip çıkışın önemli bir bölümünün de buna bağlı olduğunu düşünüyorum ben. Hepsine de çok teşekkür ediyorum. Minnettarım bunun için. Beşiktaş Yönetim Kurulu ve başkanımıza da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Böyle bir zamanda, böyle zor bir zamanda bana bu görevi vermeleri, bana inanmaları, güvenmeleri gerçekten benim için harika bir şey. Onur duydum bundan dolayı. Ayrıca çok da sorumluluk yükleyen bir şey. Hiç saklamayacağım, ben konuşurken kalbimden ve aklımdan geçenleri birlikte çok heyecanlıydım. Şimdi karşınızda da heyecanlıyım. Ne kadarı geçiyor bilmiyorum ama bir önceki maça çıkarken de, buradaki bu maça çıkarken de son derece heyecanlıydım. Zaten bu heyecanımı kaybedersem antrenörlük yapmayı düşünmüyorum. Ben U on dokuz takımımızda da maça çıkarken çok net söylüyorum, hazırlık maçına çıkarken de heyecan duyuyorum. Bugün sadece biraz seviyesi yüksekti. Buna talip miyim? Ben şuna talibim. Neye talip olduğumu söyleyeyim. Futbolun içinde kalmaya, antrenörlük yapmaya, çünkü aşkla yapıyorum antrenörlüğü, çok severek yapıyorum. Genç insanların hayatına dokunmaya talibim. Onların futbolculuklarını geliştirme konusunda onlara yardımcı olmaya talibim. E, bu tip şeylere talibim. Ülke futbolunu biraz daha iyi hale getirmeye talibim. E, oyunu daha temiz oynanması ve daha güzel oynanması için yapılacak ne varsa ülkede buna talibim. Bütün bunlara sonuna kadar talibim. E, Beşiktaş Başkanı ve Yönetim Kurulu bana nerede ol Önder Hoca derse ben yarın orada olacağım. Benim için değişen hiçbir şey olmayacak. Aynı heyecanla, aynı mutlulukla, aynı keyifle işimi yapmaya devam edeceğim.